Merhaba arkadaşlar. Bugün gökkuşağı deneyi yapacağız. Şimdi üç tane bardağa su koyacağız. Şimdi bardaklara ana rengimizi koyacağız. Buna kırmızı, buna mavi, buna sarı.
Kırmızı, sarı.
Şimdi iki tane peçeteyi alıp rulo haline getireceğiz. Şimdi peçeteleri bardağa geçireceğiz. Peçetelere biraz yardım ettik deneyimiz hızlansın diye.
Çok güzel renkler oluştu.
Sarıyla mavi birleşti. Ma yeşil oldu.
Sarı.
Mavi ile kırmızı birleşti, mor oldu.